Evet arkadaşlar, ev nasıl yapılır? Güzel evler. İlk önce şöyle alt kısmı yapacaksınız. Güzel bir. Sonra bunu biriktireceksiniz alt kısım yapmayı. Evin alt kısmı olacak böyle. Şöyle yapmalısınız. Bak arkadaşlar, durun bir dakika göstereyim. Evin alt kısmını şöyle bir yapın. Ev nasıl yapılır? Evin üst katı kısmını da bir yapın. Ev size göre moda. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Ve arkadaşım Mustafa abi video, Barbie videosu çek demiş. Çekeceğim umarım. Şöyle bir evimizin içine girelim. Evimizin şöyle bir camını yapalım. Şöyle. Şunun da şöyle bir camını yapalım. Şöyle. Evimizin şöyle yanlarına ışık koyalım. Ve evimiz bitti. Şuraya yataklar. Siz yatağı nasıl düzenlersiniz bilmiyorum. Size bırakıyorum. Sizin odanız. Sizin şansınız. Evet arkadaşlar, burada da güzel bir ev yapma videosu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ama gitmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bu karlar nereden yağıyor? Bulutların üstünden de yağmıyor. Bulutların üstünden acaba düşebiliyor musunuz bir deneyeyim. Ah, bulutların üstünden düşebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar. Burada sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece video size daha da hızlı gelir. Görüşürüz. Bay bay.